Demek halk arasında
Al sana öldü.
çok kardeş, iyi bir insan demektir. Tabi sizin genel kültürünüz olmadığı için pis polisler ya.
Sound muted.
Bence genel kültürün yanlış seni eğiten yanlış eğitmiş.
Siz şimdi
Yani mesela AMK, Allah'ın mübarek kulu.
<laughs>
User left your channel.
Mesela şu önümdeki polis tam bir OÇ. Oyuncu çocuk demek. Tam bir OÇ ya.
Video kaydı var bende ha.
<laughs> Polis bey tam bir OÇ'siniz.
Ne yapalım? Ha, bende yok video kaydı.
Yemin ediyorum tam bir OÇ'siniz yani. Yani sizin ben var ya AMK ya. Hepinizin ceptenizin artık kim tanıdığınız kim varsa hepinizin
Salıyorum ben bunları.
Yo.
AMK.
Polis iyi dinle polis. Polis iyi dinle. Bu şarkı sana.
OÇ'ler.
Polis bu şarkı sana.
Çıkın gidin karakoldan yoksa hapse atarım.
Gel.
Sonu yarım.
Polis bu şarkı sana. Dinle.
Hadi kaçmayın da atayım bunu. Çık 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 3 saniyeniz var. 3.
Çeneni kapalanı dön evine. Yapmacık başım yalanmış kesal.
1.
Beni tanımadınız her